Aa ben de seni fındık kabuğu gibi yakmazsam bana da kırmızı kafa demesinler.
Hodri meydan, görüşelim.
İnşallah. Ula ev yanıyor ya.
Gene mi evimi yakıyorsun?
Kuzey bizim çakma Antonio Banderas'ı dövmüş.
Trafik tartışmasıydı o. Çok ortadan ortadan gidiyordu. Aykut Bey lütfen birazcık sağdan gider misiniz mümkünse dedim.
Allah'ım, aa bu çeyizlerimi yeni evimde kullanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Üçüncü aşamada dayanıklılık ve kuvvet testi var.
Neye dayanacağım? Makası getir. Babam nişan kurdelamızı kesecek.
Seni kaçırmaya geliyorum.
Kaçacağım.
Senin o kaçacağım diyen ağzını yerim ben ya.
Ben de senin ağzını, burnunu, ağzınızı, burnunuzu kırarım ula sizin. Kuzey.
İyi akşamlar Yaşar amca. Lan!
Ben bütün planı yaptım. Sen ha küçük bir dokunuş yapıp herkesi uyutacaksın o kadar.
Yıldız boşa pişiyor. Hey.
Yıldız.
Gir şu yatağın altına haydi.
Uyumadın mı daha?
Ha oturuyordum.
Aşkım.
Yapma Mahmut.
Mahmut mu?
Aa bu vallahi duracak yolda kalacağız. Aha da kaldık.
Niye çalışmıyor? Neyini eksik ettim? Neyini? Neyini lan? Konuşsana. Hey! Alo!
Bak bak kollarımı bile bırakıp kayıyorum ha. Ay, Yaran nerede?
Kalbimde. Alacağım kızını. Vermeyeceğim. Alacağım.
Hadi kaçalım.
Filmlerde öpüşerek saklanmıyorlar mı? Hadi saklanalım.
Dur. Dağılın la! Kız. Ağzına kaçın.
Niye kaçıyoruz ya?
Mermim bitti. Kaçın! Gerekirse ağlayacağız, yalvaracağız ama yine de ikna edeceğiz onları.
Çok güzel konuştun. Hay ağzını.
Aa keşke ordudan çıkmasaydık ha. Sülalece kırıma uğradık ya. Eğer ben de buradan çıktığımda seni alnının çatından vurmazsam bana da yıldız demesinler ulan.
Ver bir öpücük bakayım öküzcüğüne.
Hani evlenmeden olmazdı.
Ben seni denedim zaten.
Ben Karadeniz kadınıyım. Beni denerken elinde patlarım sonra. Ayağını denk al.
Bir tanecik annemiz.
E tamam kız tamam ha. E tamam ha durun ha yeter. Tam buramda bir sivilce çıktı da onun acısı geldi böyle bir anda. Boynuz gibi mübarek.
Ne oluyor be? Mavişim, aşkım. Bize çok büyük bir sürpriz hazırlıyorum ben.
İz süreceksin. Önce her şeyden emin olana kadar bekleyeceksin. Uf, sakin ol.
Buyurun.
Kuzey Bey yok mu? Ben temizliğe geldiydim.
Şu an belli ki benden hoşlanıyor.
Ve kendi mi dedi?
Kesin hissetti. 20 yıl bekle bekle derviş olmuş kadın. Her şeyi hissediyor.
Sakın açıklarda elimi ayağıma dolanayım deme ha. Karadeniz'in sularına gömerim seni. Yıldız Kaptan konuşuyor. Acemi kaptan. Kaptan olamamış kaptan. Duyuyor mu beni?
Kuzey Kaptan konuşuyor. Captain of the North. King of the North. Come on. Hele bir evlenelim. Önce nikahına, sonra doğumuna geleceğim. Alacağım böyle çocuğumuzu kucağıma.
Ya hemen buradan defolup gidersin ya da oraya gelir seni doğduğuna pişman ederim, anladın mı?
Gelsene çay içelim çay.
Saat çay may yok.
Aşkım boşanıyorum. Özgürüm artık.
Merhaba gönül dostları. Burası Karadeniz. Türkiye'nin incisi. Ben King of the North. Kuzey'in kralı. Kuku kuku Kuzey Yıldızı FM. Allah!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Hoş! Bundan sonra geçmişe bakmayacağım. Geleceğe bakacağım. Ahmet olmazsa Mehmet olur, Mehmet olmazsa Mahmut olur ama illa ki biri olur yani.
Yine mi Mahmut?
Sen Mahmut Kaptan'ı tanımıyor musun?
O beni tanımıyor Salih. Öldürürüm lan seni.
Ne diyorsun la? Sen kimsin?
Cavs'ım ben, Cavs.
Yerle bir oldum beni terk ettiğinde. Işığı açık unutulmuş boş evlere döndüm. Aha. Oy! Oy!
Akşam 5'te ıssız koyda, barakada çay içelim mi?
Niye beş çayı ula? İngiliz kraliyet soyundan mısın sen?
Karadeniz kraliyet soyundanım.
Bundan sonra ben senin için Turgut Reis neyse oyum. Sen de benim için Mahmut Kaptan neyse olsun.
Gene mi Mahmut?
Anlaşıldı. Sen benimle arkadaş kalamayacaksın.
Tamam kalacağım ya, tamam. Doktor hanım, ben öfkesi tarafından yönetilen bir adamım.
Ben vurunca rahatlıyorum.
Ben kırınca rahatlıyorum. Beyim de bana.
Demeyeceğim.
Bana beyim diyeceksin.
Aa, bunu yapıştırırım suratının ortasına.
Anam.
Ne oldu ula? Yoruldun mu?
Su.
Al. Ulan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ben seni bu delişmen halinle, dalga kıranlara kafa tutan halinle seviyorum.
Ben de.
Ne dedin, ne dedin?
Ne oldu?
Uçan fil değil mi şu?
Ne? Kuzey!
Ağzımdan mı öptü lan o benim? Evet. Ben de onu öpeceğim. Şu yakışıklılığa bak, şu güzelliğe bak, şu bebeksiliğe bak. Abartma. Ailece bir kahvaltı yapalım, ne dersin?
İyi bakarız.
Sen hep bana bak. Şu güzelliğe bak. Hem uyuyan güzel, hem uyanan güzel.
Ula bu da aynı benim gibi yürümeye başladı ha.